Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte GALADON'UN Golem ordusundan nasıl en kolay 3 yıldız alacağınızı anlatacağım arkadaşlar. Birazcık geç oldu ama güç olmadı, kusura bakmayınız. İşten yeni geldim. Hızlıca kayda girip hızlıca sizlere sunacağım. Sadece de mücadeleden nasıl 3 yıldız alacağınızı sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hemen gelelim arkadaşlar. Dükkan dedik. İlkel arka plan 120 TL'ye veriliyor. İlkel şampiyon 170 TL'ye veriyor. Bu fiyatlar nedir böyle? Abi şunlara 40-50 lira dese çoğu insan alacak ama 170 lira 120 lira gerçekten yüksek rakamlar, alabilene helal olsun diyorum. Yanlış yere girdiğimi fark edip etkinliklere dönüyorum. Evet, bir tane inşaatçı iksiri veriyor. Gariban ne yapsın abi? Biz bir tane inşaatçı iksirini ne yapalım? Şurayı üçleyip biz de arka plan istiyoruz değil mi? Bunu isteyenler yapıştırsın yorumlara. Onun dışında ilkel arka plan teklifi dedik. İlkel şampiyon kahraman görünümü dedik. Ufak kavga etkinliği var. Buradan artı 5 yıldız veren kahraman iksiri var. Komple yıkımdan 10 tane duvar yüzü, domuz cenneti var, kürek veriyor, var da var. Açıkçası bu askerleri kullanıp duvarlarınızı, savunmalarınızı hızla geliştirebilirsiniz. Ama bizim için burada önemli olan GALADON'UN Golem ordusu. Şimdi arka plana baktığımızda şurada açıkçası ben ilk başta balığın arka kuyruk kısmına benzettim ama sonradan baktığımda elektronun kuyruk kısmı gibi geldi. Üst taraflarda yeşillik var. Sol tarafta bir iksir deposu, ufak bir görünüm, bir deniz midir, dere midir ne var? Asma bir köprü var. Buradaki dere ya da denizin içinde bir hayvan gördüm daha demin. Yüzüyor abi. Şuraya gelelim. Burada da kemikten yapılmış bir ilginç bir şey var. Güzel duruyor. Ama ben çok bayılmadım yani. Düzene çok bayılmadım. İlkel şeylerin olduğu, milattan önce yılların tasarımını kapsadığı bir görüntü yapmışlar. Neyse biz işimize bakalım şimdi. Bu arada şuradaki şey hareket ediyor. Bu elektro galiba. Elektro ejderin arka kısmı. Bakın sallanıyor. Ufaktan da bir elektroşok var. Bilen yazsın arkadaşlar. Şimdi biz saldırımızı nasıl yapıyoruz? Geliyorsunuz alt taraftaki kartal toplarına. Bir adet süper büyücü bırakıyorsunuz. Bir tane de süper atıcı bırakıyorsunuz. Şimdilik beklemedeyiz. Burası ufaktan bir alınacak, tamam mı? Şöyle hatta yaklaşalım. Birinci kartal topu alınıp ikinciden de birazcık hasar verilince yavaştan saldırıya geçeceğim. Evet, direkt şöyle indirdik. Bir tane kaldı. Geliyoruz şuradan bir tane normal atıcı atıyoruz. Üst taraftan bakınız. Elimize 3 tane golemi seçtim. Diğeri de iniyor abi. Bakın 1, 2 golem attım. Barbar Kral Kraliçe gönderdim. Koruyucuyu kara yapınız. Peşine atıcıları bırakınız ve süper atıcıları gönderiniz. Bir golemi seçtim. Sol taraftaki 9 yönündeki golemin arkasından bir süper büyücü atıp kalanı da şu taraftan attım. Kaya balonuna geldim. Onu da kaya saçar üzerinden atıyorum. Barbar Kral ufaktan sattı. Unutmuş değilim. Şurayı bir donduralım. Bir tane zehir atalım arkadaşlar. Koruyucu özelliğini belediye binasının sonuna kadar saklayın. Bol bol dondurmanız var. Onları da kullanın abi. Koruyucunun özelliği hala bekliyor. Belediyenin patlamasını bekliyorum. Birazdan süper atıcıları hemen özelliğin içine alacağım. Şurada aldım kraliçeyle birlikte. Dondurmamız elimizde. Kraliyeti göndermedim. Arkadan 5 tane kelle avcısını birden bıraktım. Şurayı da dondurdum abi. Kaya balonuyla devam ediyorlar. Hemen bir iskelet büyüsü bakın. Buradaki rakip barbar kralların olduğu noktaya oraya bir tane de zehir attım. Hemen görünmezliğimi de şurada kraliçeye doğru atıyorum. Şimdi burada kaya balonu hala hayatta. Bir tane dondurmamı attım abi. Kraliyet şampiyonum henüz duruyor. Onu da şuradan atabilirsiniz. Ya da üst taraftaki kaya saçarın oradan da atabilirsiniz. Elimde bir adet görünmezlik var. Kelle avcıları zaten öyle bir sıkıyor ki diğer barbar kralı da erittiler. Şurada kasırgaya tutulduk. Hiç problem yok. 10 numara 5 yıldız gidiyoruz. Bakın gerçekten çok kolay bir düzen. Şu ana kadar görmüş olduğum en kolay düzen diyebiliriz. Ama arka taraftan kelle avcılarını atarken birazcık dikkatli olun. Belediyenin zehrine oturmasınlar. Ona göre orantılı atın. Zaten Barbar Kral burada satsa da satmasa da hiçbir şey değişmiyor. Her türlü 3 yıldız geliyor arkadaşlar. Bir tane görünmezliği arttırdım. Kraliyetin özelliği var. Barbar Kral'ın özelliği var. Onları basmama gerek bile kalmadan 3 yıldızı hanemize yazdık. Yapmanız gereken sadece bu. Başka hiçbir şeye gerek yok arkadaşlar. 3 yıldız tek saldırıda mis gibi. Evet, eve dön diyorum. Anlatacağımız bu kadar. Bir tane de efsanelikte saldırı atasım vardı açıkçası ama videonun çok uzun olmasını da istemiyorum. O yüzden hızlıca yükleyelim. Sizler izleyin. Bol bol like'ınızı atın. Arkadan da Badişko'nun çığlıkları geliyor. Diyor ki baba bırak şu videoyu, gel benimle oyna. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.